Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber önemli gördüğüm bazı konulara değinmek istiyorum. Neden bu konulara değineceğim? Çünkü çok fazla soru geliyor arkadaşlar ve bu soruları maalesef tek tek yanıtlama şansım olmadığı için böylelikle toplu bir video çekerek toplu bir şekilde sorulara yanıt vermeye çalışacağım. Tabii ki müsabakaların başlamasına çok az kaldı. Gelen sorular çok normal. O yüzden bir videoyla umarım ne kadar fazla kişiye ulaşabilirsek herkesin kafasındaki soru işaretleri o kadar dağıtmaya çalışacağız. Sizi şöyle bir ekrana alayım. En çok soru gelen uygulama tabii ki yek portal. Çünkü yıllarca sorunsuz kullandık. Son dönemlerde yine de tam sorunsuz değildi ancak pek çok arkadaşımız kullanmayı seviyordu Yek Portal'ı ve ben bir video çekmiştim hatırlarsanız. Eğer Yek Portal'a giriş yapamıyorsanız kullanıcı adı ve şifre ben size ulaştırabilirim demiştim. Ancak o videonun üzerinden çok zaman geçti. Orada dağıtmaya söz verdiğim hesaplar tamamen bitti. Bendekiler bitti. Bazı arkadaşlarımızın elinde hesaplar varmış. Sağ olsunlar, yüzlerce hesaptan bahsediyorum. Onlar da paylaştı. Onları da paylaştım ben yazan herkesle. Onlar da bitti. Kaldı ki şu an yek portal kimse de çalışmıyor zaten ve Yek Portalı yapan kişiye ulaşabileceğimiz yegane yer biliyorsunuz Twitter, şu an ekranda da görüyorsunuz. Twitter üzerinden de sorular geldi ancak bayağı bir uzun süren bir sessizlikten sonra Yek Portalı geliştiren arkadaşımız veya arkadaşlarımızdan bugün bir bilgi aldık arkadaşlar. Ne diyor? Alan adı ile ilgili sorunlar yaşıyoruz. En kısa sürede çözmeye çalışıyoruz. Uygulamanın üye girişi olmadan kullanılabilmesi fikri de seçeneklerimiz arasında. Bence bunu kesinlikle yapmaları lazım. Çünkü insanlar kullanıcı adı ve şifre girerken dahi zorlanıyorlar. Çok uzun karakterlerden, karman çorman şeylerden oluşuyor. Yani biz kendimiz bir mail adresi veya şifre belirlesek daha basit olabilecektir her şey. Ancak uygulamanın belli bir kriterlere göre otomatik olarak kullanıcı adı şifre belirliyor olması ve bunun çok uzun olması özellikle box cihazlarda kopyalama yapıştırma yapamayan arkadaşlar için bayağı ciddi bir sorundu. Ayrıca her zaman açık olmuyor biliyorsunuz bu kullanıcı adı şifre alma kısmı. O yüzden daha fazla kişiye ulaşmak için bence kesinlikle üyelik olmadan, yani üye girişi olmadan kullanılabilmesi çok çok önemli. İşlemler tamamlandıktan sonra uygulamanın güncellemesi verilecektir. Destekleriniz için teşekkürler diyor. Dolayısıyla beklemekten başka bir çaremiz yok. Şu an çalışır bir yek portal hesabı kimsede yok arkadaşlar. Yani benim çok uzun yıllardır kullandığım hesabım dahi çalışmıyor. Bir yasaklama, engelleme gelmiş olabilir. O çözüldükten sonra dahi hesapla kullanmanın devre dışı bırakılması hepimiz için iyi olacaktır. Ancak benim aklıma gelen tek soru işareti bu açıklama neden bu kadar geç oldu? Hatta ben açıkçası Yek Portal'ın artık devam etmeyeceğini düşünürken bunun gelmiş olması yine de sevindirici ama tekrar ediyorum, bu aranın bu kadar uzun olmaması gerekirdi. Çok daha önceden bu bilgilendirme yapılması gerekirdi. İkinci önemli konu da Jesus arkadaşlar. Şöyle Jesus'ın da Telegram hesabını size şöyle bir alayım.
Jesus 2 gün önce gün içerisinde güncelleme yayınlanacak diye bir mesaj gönderdi Telegram'dan. Bu hepimizi heyecanlandırdı tabii ki. Ben açıkçası çok sevindim. Ancak aynı gün içinde bir mesaj daha attılar. Uygulamanın bazı içerikleri çalışmadığından dolayı onları güncelliyoruz. Maalesef bugün yetişmedi. En geç 1-2 gün içerisinde yeni güncelleme yayınlayacağız demiş. Jesus biliyorsunuz geliştiricisi Akrepikellez'di. Uygulamanın sahibi başka bir arkadaşımızdı. Aralarında ciddi sorunlar yaşandı, atışmalar da oldu. Ancak en nihayetinde olan tabii ki bize oluyor biliyorsunuz. Jesus'ı uzun zamandır kullanamıyoruz ki kullandığımız elimizdeki en iyi uygulamalardan bir tanesiydi. Ben uygulamanın sahibi olan arkadaşımla tanıştım. Yani Telegram üzerinden tanıştım. Gerçekten iyi niyetli bir arkadaşımız. Umarım en kısa sürede Jesus'a tekrar kavuşuruz. Eski gücünde kavuşuruz diye ümit ediyorum. O yüzden kendilerine şimdiden başarılar diliyorum. Yine en çok gelen sorulardan bir tanesi de Şimşek'le alakalı arkadaşlar. Biliyorsunuz Şimşek'i geliştirenlerle Boss'u geliştirenler aynı ekip. Dolayısıyla Şimşek'in Telegram hesabına girdiğiniz zaman da kanalına girdiğiniz zaman da şu an için Şimşek'le alakalı herhangi bir bilgilendirme yok. Hatta en son olarak Boss'un 1.1.0. Güncellemesi paylaşılmış. Umarım kısa sürede Şimşek'le alakalı da ki Boss'u zaten kullanıyoruz. Kısa sürede umarım Şimşek'le alakalı da bir gelişme olacaktır. Son olarak da Drive ile alakalı bir şeyden bahsedeyim. Şimdi özellikle bazı uygulama Drive'dan indiremediğini söylüyor arkadaşlarımız. Yani ben diyor giriyorum diyor, klasör boş diyor. Onun sebebi şu arkadaşlar. Bakın mesela ben şuradan bilgine girdiğim zaman bilginin dosyasını burada görüyorum. Çünkü bu benim paylaşım yaptığım hesapla girdim Drive. Yani ben burada kendi paylaştıklarımı görebiliyorum. Ancak aynı Drive adresine başka hesapla girdiğim zaman bakın şöyle Drive'a gideyim. Bilgine geldiğim zaman başka kullanıcı bu klasördeki dosyayı göremiyor. Çünkü benim burada aslında paylaştığım dosya Google tarafından paylaşılması yasaklı bir şekilde algılanıyor. Bu sadece bilginde değil bu arada. Bakın şöyle geri geleyim. Deep'e geleyim. Bakın Deep'in burada Android uygulama dosyasını görebiliyorsunuz. APK uzantılı. Ancak aynı hesaba başka kullanıcıya gittiğiniz zaman Deep klasörüne girdiğiniz zaman APK uzantılı dosyayı göremiyorsunuz. Bunlarla alakalı şöyle bir çalışma yapmaya başladım. Şurada gördüğünüz zipli dosyayı paylaşıyorum artık. Zipli dosyanın paylaşımına Google engel çıkarmıyor. Ve parantez içinde de dosyanın şifresini görebileceksiniz. Bunu bu şekilde yazacağım parantez içinde. Yani dosya orada olduğu halde siz bu dosyayı göremiyorsanız ben o dosyayı zipli bir şekilde paylaşacağım ve siz zipli bir şekilde indirip cihazlarınıza FX adlı dosya yöneticisi uygulaması kurduğunuz zaman direkt indirip kurabileceksiniz. Yani zipli bir şekilde indirip şifreyi yazıp uygulamayı yükleyebileceksiniz. Şifre koyma sebebim de şu.
Çünkü Drive zipli dahi olsa dosyanın içini tarayabiliyor ancak şifre koyduğun zaman tarayamıyor ve içindeki uygulama dosyasını engelleyemiyor. Bu sayede herkes uygulamaları indirip kurabilecek diye düşünüyorum. Yavaş yavaş da bu videoyu kapatıyorum. Videonun başında söylediğim gibi bugün en çok sorulan bazı sorulara yanıt vermeye çalıştık. Yek Portal'la alakalı konuştuk. Uygulama geliştiricilerinden bir güncelleme bekliyoruz. Jesus'la alakalı konuştuk. Yine uygulama geliştiricilerinden bir güncelleme bekliyoruz. Şimşek'le alakalı konuştuk. Yine uygulama geliştiricilerinden bir güncelleme bekliyoruz ve Drive'daki boş, boş klasörlerle alakalı konuştuk. Onunla alakalı da size az önce anlattığım şekilde boş olduğunu düşündüğünüz klasörü, yani girdiğiniz herhangi bir dosya göremiyorsanız bana yazın. Ben oraya zipli olarak ve bir şifre koymuş bir şekilde az önce de bahsettiğim gibi dosyaları tekrar paylaşacağım. Yavaş yavaş videoyu kapatıyorum. Her zaman söylediğim gibi kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı kanala davet etmeyi, videoyu onlarla paylaşmayı lütfen unutmayın. Beğendiğiniz ya da kendi geliştirdiğiniz uygulamaları şu an ekranda görmüş olduğunuz mail adresi üzerinden benimle paylaşın. Paylaşın ki bir anda uygulamanız binlerce kişiye veya başkasının geliştirdiği iyi bir uygulama bir anda binlerce kişiye ulaşabilsin. Kendinize de iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.